Dünya tarihinde inşa edilmiş en büyük gemiyi mercek altına almaya ne dersiniz? Sahip olduğu devasa boyutuyla denizcilik dünyasında efsanevi bir yere sahip olan Seawise Giant gemisi, tarihteki en uzun petrol tankeri ve gemisidir. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında inşa edilen bu dev gemi, dört yüz elli sekiz nokta kırk beş metre uzunluğu ve beş yüz altmış dört bin yedi yüz altmış üç ton deadweight değeriyle dikkatleri üzerine çekiyor. on dört Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Hürmüz Boğazı'nda demirde olan gemi, İran-Irak Savaşı nedeniyle hava saldırısından etkilenmiş ve ne yazık ki batmıştır. Ne var ki onu özel kılan devasalığı sayesinde başka bir denizcilik firmasının onu yeniden inşa etmeye kalkışması çok bir zaman almadı ve Happy Giant bin dokuz yüz doksan bir yılında tekrar doğdu. Daha sonra birden fazla el değiştiren bu devasa geminin isimleri sırasıyla Jahre Viking, Knock Nevis ve Mont oldu. Son seferini Hindistan'a yapan gemi iki bin on yılında hurdaya ayrıldı. Hurdaya ayrılan bu geminin demiri Hong Kong Denizcilik Müzesi'ne bağışlanmış ve günümüzde sergilenmeye devam etmektedir. Bu parça hem barış hem de çatışmalarda okyanusa yelken açan bir zamanların kudretli devinden geriye kalan tek mirastır.